Fatih Sultan Mehmet denince akla ilk gelen şey İstanbul'un fethi olabilir. Ancak o yalnızca bir savaş dehası değil, aynı zamanda çok yönlü bir hükümdardı. Peki onun hakkında pek bilinmeyen yönler nelerdi? Fatih tam yedi dil biliyordu. Arapça, Farsça, Latince, Yunanca, Sırpça, İtalyanca ve Türkçe konuşabiliyordu. Avrupa'daki gelişmeleri takip ediyor, Batı kültürü ve felsefesiyle yakından ilgileniyordu. Leonardo da Vinci ve Bellini gibi dönemin en büyük sanatçılarıyla iletişim kurmuş, hatta İstanbul için özel projeler talep etmişti. Ayrıca Fatih bilime ve matematiğe büyük önem verirdi. Medreselerde sadece dini ilimler değil, astronomi, geometri ve mantık da okutulurdu. Kendi yazdığı şiirlerde Avni mahlasını kullanırdı ve edebiyatla da yakından ilgilenirdi. Sadece kılıçla değil, aklıyla da fetheden bir liderdi. Daha fazla içerik için kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın.